Seldanın Yemek Tarifleri YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Gönlü güzel bacılarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber öyle güzel bir katmer börek hazırlayacağım ki dilerseniz nasıl hazırlamışım hep beraber izleyelim. Hamurumuzu yoğurma işlemine hızlıca geçiş yapalım. 1 su bardağı 200 milimlik bardak ölçüsüyle sütümüz, 1 su bardağı suyumuz ılık olacak. Elimizi yakmayacak derecede ılık olsun ki mayası hızlı bir şekilde gelsin. 1 çay bardağı 100-150 milim arası çay bardağı ölçüm. Şöyle 1 yemek kaşığı kuru maya, 1 yemek kaşığı toz şeker. 1 adet yumurtamız var. Sarısını katmer böreğimizin üzeri için ayırdım. Beyazını hamurumuzun içerisine ekledim ve sarısının üzerini kapatıyorum. Üzeri kurumasın. Katmer böreğimizin üzerine sereceğim. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzum var. Öncelikle mayamızı bir eritiyorum. Burada 5,5 su bardağı unum var. 2 su bardağı kalarak 3-3,5 su bardağı unumuzu leğenimizin içerisine, malzemelerimizin içerisine ekledim. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da unumuzun üzerine ekledim ve yoğurmaya geçtim. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Hafif elimize yapışan bir hamur olacak. Ama aşırı derecede yumuşak olmayacak. Katmer börek olduğu için mayalı katmer börek hazırlayacağım. Unumuzu son bir bardak kalaraktan azar azar ilave edelim. Unun markasından, kalitesinden farklılık gösterebilir. Aynı marka unu kullansanız bile yumurtanın iriliğinden, ufaklığından bile fark ediyor. Önemli olan hamurumuzun kıvamı. Hamurumuzu pürüzsüz bir hale gelinceye kadar yoğurdum. Toplamda 5,5 su bardağı un eklemiştim. Şöyle 2 yemek kaşığı unum kaldı. 5-5,5 su bardağı arası un ekledim. Normal börek hamurundan yumuşak bir hamur elde ettik. Hamurumuzu açacağımız için çok yumuşak olmasını istemedim. Çok fazla un çeker o zaman. Pürüzsüz bir hale gelinceye kadar börek hamurundan yumuşak bir hamur elde ettim ve pürüzsüz bir hale gelinceye kadar yoğurdum. Bu şekilde.
Öncelikle ikiye ayırdım. Bezeleri eşit almaya çalışın. Şöyle toplamda 12 tane beze hazırladım. Şöyle birbiriyle eşit olmasına gayret edelim. Mandalina boyutunda bezelerimizi yapalım hızlıca. Mandalina boyutunda hepsi birbiriyle eşit bezelerimi hazırladım. Genişçe bir şöyle tepsime aldım. Hafifçe bir un serptim. Mayalı olduğu için birazcık hamurumuz kendini salacaktır bezelerimiz. Şöyle seyrek bir şekilde tepsimize dizdim. Unla açacağımız için alt katına birazcık un serpin. Üzerine her zaman yaptığım gibi poşet yardımıyla kapattım. Açıkta bezelerimiz kalmasın. Kuruma yapar. 10 dakika bezelerimizi dinlendireceğim. Hızlıca malzemelerimizi hazırlayalım. Hamurumuz 10-15 dakika dinlendirdim. Şöyle bezelerimi yeterli gelecek. İç harcımız için peynir tercih ettim. Lor peyniri. Dilerseniz herhangi bir peynir kullanabilirsiniz. Tereyağımız 100-150 gram arası tereyağımı erittim. Ilımaya bıraktım. Açmak için de un kullanacağım. Açarken undan yardım alacağım. Hemen ilk bezemi aldım. Yumuşak olmasına rağmen yapışma yok. Üzeri kurumasın, daha rahat açabilmek için bezelerimin üzerini kapatıyorum. Un yardımıyla açma işlemine geçtim. Katmer börek yapımı çok kolay. Bir kere hazırlayın. Dilerseniz buzluğa kaldırın, pişirin. Aynı tazeliğini koruyacaktır. Dilerseniz de hemen tüketin. 5 çayına güzel bir tarif, güzel bir börek. Yufka açmayı bilmenize de hiç gerek yok. Bu şekilde küçük açtığımız için herkesin hazırlayabileceği, evde çok uyguna çok güzel tarifler hazırlayabiliriz. Her şey çok pahalı. Elimizden geldiği kadar evde güzel tarifler hazırlayalım. Yufka açarken saat yönünde yufkayı sürekli çevirelim. Şöyle Saralım. Elimizi hafifçe en fazla 2 kere gezdirelim. Elimizin ağırlığını vermeyelim. Yufkamız yapışır. Bu şekilde. Şöyle oklavamın büyüklüğünce bir de küçük bir oklava tercih edin. Küçük bezeler açarken yufkalar. Şöyle tereyağımızı 150 gram ılımış olan tereyağımızı hemen hızlıca açmış olduğum küçük yufkamızı yağlıyorum. Her yerine tereyağının gelmesini sağlayın. Şu şekilde tekrardan hafifçe yağlıyorum. Ortada yufkamızı katlıyorum. Ortada buluşturuyorum. Tekrardan her yerine yağın gelmesini sağlayalım ki katları tel tel ayrılsın. Katmer böreğimiz şöyle ilk yufkamız hazır. Son katmer böreğimizin yufkasını da açtım. Şöyle kalan tereyağımı katlarına sürüyorum. Azar azar sürün ama her katına gelmesini sağlayın. Malzemelerimiz birebir tutan malzemeler, ölçüleri tereddüt etmeden hazırlayabilirsiniz. Şöyle önceki açmış olduğum yufkalarımı şöyle alıyorum. Hemen şeklini verme işlemine geçtik. Oklava yardımıyla hafifçe bastırıyorum. Tekrardan biraz büyütüyorum. Ve bolca peynirimizi ekliyorum. Dilediğiniz iç harcıyla da hazırlayabilirsiniz. Evinizdeki malzemeye göre, damak tadınıza göre dilediğiniz malzemeyle de hazırlayabilirsiniz. Şu uç kısımlarını mutlaka kapatın. Elinizi bastırın. Hafifçe bir büyütmemiz yeterli gelecektir. Evde börek hazırlamak bu kadar kolay, çok bereketli. Yapın, pişirin. Dilerseniz buzluğa kaldırın. Dilerseniz de bizim gibi hemen tüketin. Pişirdikten sonra buzluğa kaldırın bu böreği. Çıkardığınızda aynı tazeliğini koruyacaktır. Tazeliği bozulmadan şöyle Tepsimize tamamını bu şekilde dizelim. Hızlıca hazırlayalım. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlerle tariflerimi detaylı, olabildiğince pratik hazırlamaya gerçekten çok emek veriyorum. Desteğinizi benden esirgemeyin. Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Abone olmak, beğeni yapmak tamamen ücretsiz. Ücretli de değil. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Destek olan da sağ olsun, olmayan da sağ olsun. Gönlü güzel bacılarım, kardeşlerim. Şöyle uç kısımlarını iyice kapatalım ki peynirimiz eridiğinde dışarıya taşma yapmasın. Bir tepsilik böreğimiz hızlıca hazır. Ölçülerin birebir tutan ölçüler. Şöyle son böreğimi de hazırlıyorum. Uç kısımlarını şöyle kapatıyorum ve tepsiye alıyorum. Mayalı bir börek olduğu için şimdi birazcık şöyle tepsi mayasını aldıracağım. Eğer ki yanmaz kağıdınız şekil almıyorsa bu şekilde buruşturunca istediğiniz şekli alıyor. Hemen üzerine yağlı kağıdımızı serdim. Dilerseniz üzerine bir hafif bir sofra bezi de serip mayalandırmaya bırakalım bir 10 dakika. Böreğimizi 10-15 dakika tepsi mayasını alması için dinlendirdim. Hızlıca üzerinin sosu için bir tane yumurta sarımız, bir yemek kaşığı sıvı yağımız, bir yemek kaşığı da sütümüzü, yumurta sarımızı güzelce çırptım. Şöyle böreğimizin her yerine gelecek şekilde bolca üzerine sürüyorum. Bu şekilde çok parlak oluyor üzeri. Her yerine gelecek şekilde sürdüm. Tamamen isteğe bağlı. Şöyle ben mor haşhaş kullandım. Şöyle böreğimizin üzerine sürüyorum. Şöyle siyah haşhaşımızı.
Bu şekilde. Dilerseniz sade de tüketebilirsiniz. Dilerseniz çörek otu da kullanabilirsiniz. 190 dereceye fırınımıza gönderiyorum. Altı üstü güzelce pişip nar gibi kızarıncaya kadar şöyle katmer böreğimizi önceden ısınmış sıcak fırına gönderiyoruz 190 dereceye. Alt üst ayarda hızlıca pişmeye gönderiyorum. Fırından fırına fark eder. Süre vermek istemiyorum. Her fırının pişirme süresi farklı oluyor. Görüntü harika. Katmer böreğimiz fırından çıktı. Hepsi birbirinden harika. %100 tarifi tutan güzel bir börek. Hemen sizlerle doku testini yapmak istiyorum. Şöyle katları muhteşem. Muhteşem bir buzluk böreği. Kat aralıklarına bakın. Asla hamurlaşma yok. Güzel bir tarif. Altı, üstü çıtır çıtır, içerisi yumuşacık. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapıp yorum atmayı benden esirgemeyin. Desteğinizi benden esirgemeyin. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. YouTube kanalımda kalın. Sağlıkla kalın. Sevdiklerinizle kalın. Hoşça kalın.